Taşa kazınan sözlerle başlar her şey. Türk'ü ve Türkçeyi ebedileştiren bu kelimeler, dünya tarihine damga vuracak bir milletin ve medeniyetin ilk yazılı ürünleridir.
Türk Oguz begleri, bodun, işidin. Üze Tengri basmasar, asra yer telinmeser. Türk bodun, iliniñ töriniñ kemartatı, udaçı erti. Türk bodun, ertin, ökün.
Yüzyılların tecrübe imbiklerinden süzülüp gelişen ve serpilen Türkçe, Yusuf Has Hacib'in elinde bilginin, hikmetin, sevginin ve aşkın terennüm edildiği en büyük dünya dillerinden birisi olma yolunda dev adımlarla ilerlemeye devam eder.
Uquşqa, bilikke bu tılmaçı til, yaruttaçı erni yoruq tilni bil. Kiçik til ağırlar bulur qut kişi, kiçik til ucuzlar barır er başı. Til arslan turur kür eşikte yatur, aya evlik ersaq başıñnı yeyür.
Kaşgarlı Mahmut'un Divan-ı Lügat-i Türk adlı ölümsüz eseri, Türkçenin tarihi yolculuğundaki en önemli köşe taşlarından birisidir.
Körklük tonuq özüñge, tatlıq aşıq adıñqa, tutqıl qonuq ağırlıq, yazsuñ çavuñq buduñqa. Erdem tile ögrenüben bolma küves, erdemsizin ögünse enmegüde ener.
İslam medeniyeti dairesine dahil olan Türkçenin ilk ışıkları, Türkistan'ın Yesi şehrinde boy gösteren aşk ve hikmet eri Ahmet Yesevi Hazretlerinin gönlünden doğan kocaman bir güneş gibi bütün dünyayı ısıtır.
Aşq sırrını beyan qılsam aşıqlarğa, taqat qılmay başın alıp kiter dostlar. Tağu taşqa başın urup bihod bolup, ehli iyal hanımandın öter dostlar.
Dünyanın dört bir yanında milyonlarca insan tarafından kullanılarak hızla yayılmaya başlayan Türkçe, Dede Korkut hikayelerinde bütün saflığı ve güzelliğiyle ortaya çıkar, özbenliğini bulur. Türkçe artık bir bilim, sanat, edebiyat, kültür ve medeniyet dilidir.
Dede Korkut soylamış: Allah Allah demeyince işler oňmaz. Kadir Tanrı virmeyince er bayımaz. Ezelden yazılmasa kul başına kaza gelmez. Ecel vade irmeyince kimse ölmez. Ölen adam dirilmez, çıqan can geri gelmez. Bir yigidin Qaratağ yumrusunca malı olsa, yığar direr talep eyler. Nasibinden artığın yiyebilmez. Urlaşıban sular taşsa, deniz tolmaz. Tekebbürlük eyleyeni Tanrı sevmez, könlün yüce tutan erde devlet olmaz.
İnsanlığın en zor zamanlardan geçtiği günlerde Yunus Emre'nin şiirleri titretir yaralı gönüllerin tellerini. Müslüman Türk'ün birliği ve beraberliği bir kez daha onun sevgi ve hikmet diliyle hayat bulur.
Keleci bilen kişinin yüzünü ağ ide bir söz. Sözü büşürüp diyenin işini sağ ide bir söz. Söz ola kese savaşı, söz ola kestüre başı, söz ola ağulu aşı, bal ile yağ ide bir söz. Kişi bile söz demini, dimeye sözün kemini, bu cihan cehennemini sekiz uçmak ide bir söz. Yunus, şimdi söz yatından, söyle sözü gayatından, key sakın o şeh katından, seni ırak ede bir söz.
Aşık Paşa, Anadolu'da dalga dalga yayılan ve kökleşen Türkçe'ye ettiği hizmetlerle adını Türkçe'ye can verenler kervanının en başlarına yazdırmaya hak elde eder.
Gerçi kim söylendi bunda Türk dili, illa malum oldu mani menzili. Ta ki mahrum kalmaya Türkler dahı, Türk dilinde anlayalar ol hakı. Çün bilesin cümle yol dillerin, girmegil sen Türkü tacik dillerin. Türk diline kimsene bakmaz idi, Türklere hergiz gönül akmaz idi. Türk dahı bilmez idi ol dilleri, ince yolu ol ulu menzilleri. Türki dilde yani mani bulalar, Türkü tacik yani yoldaş olalar.
Karamanoğlu Mehmet Bey o meşhur sözüyle bir daha geri dönmemecesine Türkçenin resmi dil oluşunu ve bağımsızlığını bütün dünyaya ilan eder.
Şimden girü hiç kimesne, kapuda ve divanda ve mecalis ve seyranda, Türkü dilinden gayrı dil söylemeye.
Sıra Cihan Devleti Osmanlı'ya geldiğinde Türkçe bir bilim, sanat, edebiyat ve kültür dili olmuş, hoş kokulu, rengarenk çiçekler gibi dünyanın üç kıtasında boy veren şair, yazar ve bilim insanlarıyla yedi düvelin gıpta ettiği büyük bir edebi birikimin ortaya konmasını sağlamıştır. 20. yüzyıla büyük acılar içinde giren Türk milleti, Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde gerçekleştirilen İstiklal Savaşı'ndan alnının akıyla çıkmıştır.
Genç Türkiye Cumhuriyeti'ni ve Türk milletinin geleceğini yeniden inşa edecek en önemli unsurun dil ve tarih şuuru olduğunu bilen Atatürk, 12 Temmuz 1932'de o zamanki adıyla Türk Dili Tetkik Cemiyeti'ni kurarak Türkçenin dünya dilleri arasında hak ettiği yeri alması için gereken çalışmalara bizzat öncülük etmiştir. Milli hisle dil arasındaki bağ çok kuvvetlidir. Dilin milli ve zengin olması milli hissin inkişafında başlıca müessirdir. Türk dili dillerin en zenginlerindendir. Yeter ki bu dil şuurla işlensin. Ülkesini, yüksek istiklalini korumasını bilen Türk milleti, dilini de yabancı diller boyunduruğundan kurtarmalıdır. Türk milletinin ağzında asırlar boyu yoğrulan Türkçenin en temiz, en saf, en güzel hali hiç kuşkusuz halkımızın dilinde yaşamakta. Deyimleri, atasözleri, ninnileri, manileri, türküleri ve şarkılarıyla Türkçe, dünyanın mecazi ifade gücü en yüksek dillerinden birisi olma özelliğini taşımaktadır. Türkçe geçmiş demek, Türkçe gelecek demek. Atalardan aldığımız bu mirasa sahip çıkmak, geçmişimizi anlamak ve geleceğimizi inşa etmek için en önemli görevimiz. Binlerce yıldır milletimizi bir arada tutan Türkçe'ye değer vermenin ve değer katmanın bilinciyle 2017 yılını Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yüksek himayelerinde Türk Dili Yılı olarak ilan etmenin sevincini, heyecanını ve gururunu sizlerle paylaşıyoruz. Bu amaçla Türkçenin son yüzyılda yaşadığı kimi sorunlara ve bunların çözüm yollarına daha fazla dikkat çekmek ve duyarlılık oluşturmak için 2017 yılı boyunca bir dizi bilim, kültür ve sanat etkinlikleri gerçekleştireceğiz. Dilimiz kimliğimizdir üst başlığı altında gerçekleştirilecek olan bu etkinliklere, başta kamu kurum ve kuruluşları olmak üzere ekmeğini dilden çıkaran bütün basın yayın kuruluşlarının ve halkımızın katkı vermesini bekliyoruz.
Maşrapa'nın kalayı, kızlar çeker alayı. Allah aşkına söyleyin, var mı aşkın kolayı?
Mani manileyim mi? Bir mani söyleyeyim mi? İşaret et sevdiğim, yanına geleyim mi?
Pazarım pazar oldu bugün. Dertlerim azar oldu bugün. Bugün buldum, bugün yerim. Yarın Allah kerim.
I wonder if you become Prime Minister of Turkey, which language would you prefer to communicate with other countries' leaders?
Türkçe ile konuşacağım.
Dilimiz kimliğimizdir.